Annem diyor ne oldu? <laughs> Ama
Detaya girme.
ben dedim çok komik bir olay oldu. Çok komik bir olay oldu dedim. <laughs> Ne diyeyim? Adam önünde dürbün açsa vuracak. Bir de dürbün şey diyor, mermisi bitiyor, değiştiriyor, bir daha sıkıyor aynı şekilde.
Ama
Yani o dürbünü açmaya akla gelmiyor. Bana koyayım korkuyor.
Adam ölmüyor da. Adam da ölmüyor.
o değil de
O şey istiyor galiba, duvardan içeri geç.
Oğlum denk geliyor mermi, nasıl denk gelmiyor ya?
4x sistem var mı? Fazla var bir tane.
Fazla.
Beyler 2-6
Atacağım onu.
Hı?
isteyen var mı?
Vallahi altı boştaysa alırım hadi hiç.
6 alırım. 6 sen al tamam.
Dürbünüm yok.
Tamam, bulursam vereceğim.
4 at.
Trole bak, öyle.
Bana en yakın kim? Ali. <clears throat> Gel Ali sen. Sen kazandın.
Şey çava çava aman koyayım.
Ya bak buraya dürbün attım ha.
Bana mı diyorsun?
Ne attın? 4 mü attın?
Yok şey 3x attım, 4x attım.
Sana diyor. Tamam, 3 alayım o zaman.
Marked a location.
Salak. Mal herif. Pusmuş oğlum buraya, bizi bekliyormuş lavuk. M4 var gelin.
O da pusmuş. O da pusmuş yerde. Karşıda da adam var.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aman Allah'ım. Kırmızı alan.
Abi ayrı durun. Bak burada adam.
Enemies ahead.
Oy.
Burası sıkıyor bak, buradan sıkıyor bize.
Enemies ahead.
Neresi sıkıyor?
Yeter daha.
Ölmedi ya la çava.
Sıkıyorlardı az önce. Bu taraftan.
Enemies ahead.
Oyun alanında öldü bak bir tanesi. Barerinha. Bu şey öldü. Kırmızı alana.
Gel geri gel.
<clears throat>
Az önce şurada da adam öldü kırmızı
Enemies ahead.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
alana. Arkasından
Adam var ama dikkat et.
İşaret var mı?
Direkt mi öldü o?
Yok, ölmedi daha.
<clears throat> Bayıldı o. <clears throat>
Ama bu bot bence. Adam var yani.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aa, anam sıktığına pişman oldu.
Karşıdakine vurdum. Şuradakine vurdum.
Enemies ahead.
Belki direkt öldü bu arada.
Bak şurada adam.
Enemies ahead.
Koşuyor bak.
Tamam.
Enemies ahead.
Buraya koşuyor. 556 var mı burada?
Adam mı var lan bu?
Tek kişi sıkmıyordum sanki be çaba. Dikkat et. Hangi ev?
Evin içinde baydım. Hemen öndeki. Jumbo'nun önündeki.
Attım bombaları eve. Basıyorum eve. Atma atma bomba atma.
Ben de attım, ben de attım bomba.
Ben de attım. Üst kata bomba attım.
Bekle. Attım attım dur.
Adam dışarı çıktı hayır.
Atamadı.
Evde kimse yok herhalde.
<laughs> Ali'nin attığı bomba yap.
Bu bayıldı amına koyayım.
Hayır aşağı bomba battı. Evin önüne attı. Benim bombam yukarı gitti.
Karşı tepe, karşı tepe. Yürü rush'tayım.
Bomba attım dur.
Ben de bomba atıyorum. Gel Ali gel.
Geri kaç.
Şurada şurada.
Enemies ahead.
Küfür ediyor adama. Sis bombasını atmış. Heyecandan. İlahiyene karış.
<laughs> Boyuna bak bir.
Oraya da girelim. Aha vuruyor çava. Allah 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 Allah.
Aynı yerde kafayı çıkarıyor pencereden.
Tamam. Yaklaşalım ya oraya.
Pencereden mi?
Bombanız var mı?
Enemies ahead.
<clears throat>
Bir tane var ya. İki molotof.
Bende de molly var. Alırız kanka o zaman. Flash'ın var mı kanka? Flash'ın var. Çağları ürkütelim biraz. Gel. Binanın etrafında dolaşalım. Kanka kalabalık burası, dikkatli ol.
Kapıları açıp kapatın falan.
Aynen.
Attım ona.
Çatıda biri.
Kanka bassak biz ölürüz aslında burada. Atladı mı?
Basmayın kanka, burası çok tehlikeli.
Bir var sanki be.
Hmm. Yani 3 kişi var ya bence.
Çatıda var, çatıda.
Kişi var evet.
Abi ne korkak adamız ya, basalım mı?
Bence
Çatıda çatıda.
Öldürür tabii kanka. Bekle, sana gelmeye deneyeceğim. Deneyemeyeceğim.
Çatıda bir şey atarsanız en köşe.
Tamam.
Bombaya doğru.
Yok.
Bombayı tam orada patlatırsan alırsın.
arkam geldi kanka, arkam geldi. Bir kişi var. Geliyor. Kayanın orada bekliyor şu an. Bana gelsene.
Nasıl geleyim sana oğlum?
Bu tarafta.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ona sıkıyorlar zaten. Ben evin içine geçtim. Geç evin içine gel direkt buradan.
Tamam geliyorum.
Direkt gelmen lazım, ölüyorum.
Oradan mı? Geliyorum oğlum, geliyorum.
Öldüm kanka.
Üf, ne dolandırdın beni be. Bütün işlerimi dolaştım.
Kanka arkamızdaki küçük kaya var ya, küçük kayada.
Kitin var mı? Kitin var mı her şeyin?
Var var, basıyorum.
Hangi küçük kaya kanka?
Kapalı kalmadı ya. Bir dakika bakmam lazım.
2 W'deki mi? Gördüm çav.
He.
<laughs> Molotof atıyor.
Oy.
Üstteki de var, üstteki de. Oğlum adam şeyin orada değil mi? Bak orada gözüküyor. Dur sana tekrar geliyorum. Beni direkt tut.
Tommy hiç çıkma sen dışarı. <laughs>
Bombam var mı? Bombam var.
Yok.
Kapalık yok ya kanka. Kapalık. Sanki biri çimenlerin içinde yatıyordu sanki.
Vallahi çıkma ya.
Öndeki kayaya bomba.
Bir dakika bir dakika. Allah belanı versin.
<laughs> Kendini yakıyordu ya.
Adam dibime gelmiş. Tommy bak saklanma orada.
<laughs>
<laughs>